Dersime, sınıfıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bilim felsefesi ünitesini ele alacağız. Böylelikle 10. sınıf felsefe konularını bitirmiş olacağız. Artık bir sonraki dersimizle birlikte 11. sınıf felsefe konularını ele almaya başlayacağız. Şimdi her zaman yaptığımız gibi bilim felsefesinden en son ne zaman soru çıkmış oraya bir bakalım hep birlikte. Bilim felsefesinden çıkan sorulara baktığımız zaman arkadaşlar 2015'ten beri bir sene çıkmış bir sene çıkmamış. Yani bir çıkıp bir çıkmayan bir eğrisi var buradan. Ve 2020'de soru çıkmamış. O yüzden 21'de soru çıkma olasılığı olduğunu düşündüğümüz bir ünite, bilginiz olsun. Şimdi bir bakalım bilim felsefesinde neler yapacağız, neler öğreneceğiz. İlk olarak arkadaşlar bilim felsefesi neyle ilgilenecek? Tabii ki bilimin yapısı, doğası ve bilimde nasıl yöntemlerin kullanıldığı, hangi konularla ilgilenildiği ile ilgili sorgulamaları yapıp anlamaya çalıştığımız bir alan olacak. Bilimsel bilginin özelliklerine burada bir değinmek istiyorum. Bilimsel bilginin özelliklerine aslında daha önce bahsettik. Burada da bir hatırlama gibi üzerinden geçeceğiz. Bilimsel bilgi seçicidir. Yani her şey bilimin konusu olmaz. Dolayısıyla her şey bilimsel bilgi olmaz. Kuşkucudur. Yani başlangıçta şüphe duyulup sonrasında yapılan deney gözlem neticesinde elde edilir. Ama başlama noktası mutlaka şüphe yani kuşkudur. Eleştireldir. Biz göreceğiz bilim tarihine baktığımız zaman kendinden önceki paradigmaların eleştirildiğini ya da kendinden önce var olan bilimsel bilgilerin eleştirilip sonrasında yanlışlandığını göreceğiz. Dolayısıyla kesinlikle bilimsel bilgi eleştireldir. Hatta ben şunu şöyle bir kırmızı işaretimi de koyayım. Çünkü sanki değilmiş gibi geliyor olabilir size ama bilimsel bilgi de eleştireldir arkadaşlar. Tabii ki akla dayalı olduğu için akılcıldır. Dolayısıyla nesneldir. Neden nesneldir? Çünkü ben deney ve gözlem yapıyorum. Nesnel nedir? Herkesce böyle kabul edilen, genel geçer demek. Yani şöyle, su 100 derecede kaynar. Bu bilimsel bir bilgi. Dolayısıyla nesnel bir bilgi. Yani yo bana göre su 20 derecede kaynar diyemezsin. Burada bir öznellik ve yorum yoktur. Dolayısıyla nesneldir. Tabii ki evrenseldir. Evrensel olmasa ismini duyduğumuz, cismini hiç bilmediğimiz insanların buldukları bilimsel bilgileri biz şu anda öğrenmeye çalışıyor olmazdık. Kolektiftir, yani toplumsal, ortak, birçok insanı ilgilendiren, genelleyicidir. Az önce söylediğimiz mesela işte su 100 derecede kaynar. Tuzlu su, tatlı su, ekşi su, işte Niğde'deki su, İzmir'deki su falan demiyor. Genelleyici. Ölçülebilir. Yani deneyebilirim ben bunu, gözlemleyebilirim. Deneyseldir tabii ki çünkü yöntemi deney bir kere ve birikimli olarak ilerler. Kümülatif kavramına burada bir atıf yapalım. Kümülatif daha önce bahsetmiştik. Biriken, yığılan demek. Burada farklı olarak bilimsel bilgide ilerleme söz konusudur. Yani biz baktığımız zaman bilimsel bilgilerde Bazı defterlerin kapanıp bazı defterlerin açıldığını görüyoruz. Yani bazı sorunlar çözülüp kesin onlara bir yanıt bulunduktan sonra devam edip başka şeylere bakıldığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bilimsel bilgi birikimli olarak ilerler diyoruz. Şimdi bilimin tarihi süreçteki gelişimine bakmakta fayda var. Yani bu bilim nedir? Nasıl ortaya çıkmış? Hangi medeniyetlerle birlikte başlamış? Neler yapılmış? Bu tarihsel süreci anlamak bir tık önem arz ediyor. O yüzden burada işte daha önceki medeniyetlerde nasıl çalışmalar yapıldığına bir ufak değineceğiz. Mısır ve Mezopotamya'da bilim. Bir kere burada Sümerler ve Babiller'den bahsedeceğiz. Bir de zaten Mısır medeniyetinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar Sümer uygarlığı işte M.Ö. 3000'lere falan denk geliyor. Mezopotamya'da kurulmuş. Özellikle bakın renkli de yazdım. Matematik işlemlerinde çok ileri düzeyde hesaplamalar yapmış bu uygarlık. Sümerler matematikle ilgili ciddi çalışmalar yaptığını biliyoruz. Hatta saati 60 dakika, günü de 24 saat olarak hesapladıkları ve dairenin de 360 derece olduğunu hesapladıkları söyleniyor Sümerlerin. Böyle baktığımız zaman aslında çok önemli çalışmalar yaptıklarını görmüş oluyoruz. Bu medeniyette ilk yazılı kanunlar, ilk takvim ve ilk matematiksel bilgilerin var olduğunu görüyoruz. Nerede? Sümer uygarlığında. Sümerler yıkıldıktan sonra Babiller kuruluyor arkadaşlar. Yine onlar da paralel bir şekilde matematik, geometri ve astronomi ile ilgili ciddi çalışmalar yapıyorlar. Mısır'a gelecek olursak, Mısır'da yine matematik var, geometri var ve astronomi var. Ciddi çalışmalar var. Bunun yanında bir de tıpta ciddi çalışmaların olduğunu, tıp biliminin geliştiğini görüyoruz. Sebebi de Mısır'da biliyorsunuz mumyalama tekniği var. Şimdi bir insan öldükten sonra onu mumyalarlarken iç organlarını çıkartıyorlar. Çünkü çürümesini engellemek için. Dolayısıyla tıpla ilgili de bilgi sahibi olmak durumunda kalıyorlar. O yüzden farklı olarak diğerlerinden Mısır'da tıpın da gelişmeye başladığından söz edebiliriz. Hatta hep şöyle söylenir. İşte Nil Nehri taşıyor, tarım arazileri sular altında kalıyor. Sonra sular çekilince ne oluyor? Bütün tarım arazileri birbirine giriyor. Kimin arazisi neresiydi belli değil. Dolayısıyla bunu hesaplayabilmek adına burada geometrinin ve matematiğin çok ciddi geliştiği söylenir arkadaşlar. Mısır ve Mezopotamya'da bilim adına yapılan çalışmalar böyle, hal böyle. Şimdi geliyoruz Antik Yunan ya da eski Yunan'da bilim. Antik Yunan diye bahsettiğimiz şey hep hani felsefeye ilk giriş dersinde bahsettik ya. Milattan önce 6. yüzyılda işte felsefe Antik Yunan'da ortaya çıkmıştır. Sebebi de şu şu şudur falan dediğimiz dönem. Şimdi burada Özellikle şunu görüyoruz. O dönem size bahsettiğimiz filozofların kimisini ya geometri dersinden biliyorsunuz, duyuyorsunuz ya başka işte mantık dersinden duyup biliyorsunuz. O dönem düşünürlerin hep bilimle de mutlaka ilgilendiklerini görüyoruz. Şimdi bu tesadüf değil. Bunun böyle olmasının sebebi şu. Çünkü bilim ve felsefenin o dönem birbirinden ayrı kullanıldığını söz edemeyiz, kullanıldığını söyleyemeyiz. Birbiri yerine kullanılan iki kavram olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o dönem düşünürler hem düşünür hem de herhangi bir bilim dalıyla ilgilenen bilim insanı olarak karşımıza çıkıyor. Mesela Thales bizim İlk düşünür, ilk filozof olarak kabul ettiğimiz kişiydi, hatırlayın. Güneş tutulmasını ta o dönem tahmin ettiği söylenir. Yani bununla ilgili ciddi çalışmaları vardır. İşte aynı zamanda Thales teoremi diye geometriden de biz onu biliyoruz. Aristoteles mantık bilimi ile ilgili çok ciddi çalışmaları var ama bunun yanında hep derslerde de özellikle bahsettiğim şeydir. Mesela Aristo bugün bir şekilde dünyaya yeniden gelse, atıyorum işte İstanbul Üniversitesi'ne gitse hangi bölüme gider biliyor musunuz? Fizik bölümüne gider. Felsefe değil. Çünkü Aristo ömrü boyunca yaptığı şeyin fizik olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla fizik anlamında da ciddi çalışmalar yapmış, temel oluşturmuştur diyebiliriz kendisine. Öklit'ten bahsedeceğiz. Geometriyi felsefeden ayırmıştır Öklit. Yani artık felsefeden farklı bir alan olduğunu söylemiş o dönemde. Yani Thales gibi Pisagor, Aristo, Batlamyus, Öklit, Hipokrat gibi filozoflar, matematikçiler ve hekimlerin bu dönemde bilim tarihiyle, bilimle ilgili ciddi çalışmalar yaptığını görüyoruz. Ve özellikle bu dönem bilim ve felsefenin birbiri yerine kullanılan iç içe geçmiş iki kavram olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Orta Çağ'a gelince Orta Çağ kara bir lekedir diyebiliriz. Neden? Çünkü dinin ciddi bir etkisi var. Nerede? Batı'da. Çünkü Hristiyanlığın, skolastik düşüncenin her şeyi çok etkisi altına aldığını görüyoruz. Dolayısıyla o dönemde bilime de felsefeye de bakacak olsak statik, durağan bir bilim ve durağan bir felsefe görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bilim ciddi etkisi altında. Ama bu dönem batıdan çevirsek başımızı şöyle bir İslam medeniyetine bakacak olursak durum tam tersi. Ciddi bir gelişmenin olduğunu görüyoruz. İslam medeniyetinde bilim adına ciddi çalışmalar yapıldığını görüyoruz. İbn Hayyan kimyada, Harezmi cebirde, İbnül Heysem optikte, İbn Sina tıp alanında çok önemli çalışmalar yapmıştır o dönem. Hala böyle özel hastanelerin bile adı mesela İbn Sina'dır. Bu da tesadüf değildir. Biruni astronomi, matematik ve coğrafya alanında çok ciddi çalışmalar yapmıştır. Hatta yaşadığı dönem Biruni yılı olarak kabul edilir şimdi. İbn Haldun da sosyal bilimlerin gelişmesinde çok önemli çalışmalar yapmıştır. Özellikle sosyolojiyle ilgili. Dolayısıyla Orta Çağ'da Hristiyan medeniyetine baktığımız zaman durağan bir bilim varken İslam medeniyetine geldiğimizde ise bunun tam tersi.
ciddi çalışmaların olduğunu görüyoruz. Peki geldik Rönesans'a. Rönesans'ta ne oluyor? Artık aydınlanma, yeniden doğuş. Çünkü öncesinde dinin ciddi bir etkisi var, skolastik düşünce var. İnsanlar herhangi bir yeni bilimsel çalışmalar yapamıyorlar, felsefi sorgulamalar yapamıyorlar. Artık bir yerde bu durum değişmeye başlıyor. İnsanlık bir patlama yaşıyor ve biz bu döneme Rönesans diyoruz. Yeniden doğuş 15. ve 16. yüzyıl. Bu dönemde bilimin felsefeden ayrılmaya başladığını görüyoruz. Yani artık bu bilim ve felsefe farklı şeyler. Bak bunları bizim ayırmamız gerek dendiğini görüyoruz. Bu çok önemli dönemin özelliği açısından. Peki bu dönem neler olmuş? Mesela duyduğumuz isimlerden bahsedeceğiz. Kopernik güneş merkezli dünya modeli diye bir çalışma yapmış bu dönem. Newton yerçekimi kanunundan bahsetmiş. Darwin'in evrim teorisi bu dönemde çalışılmış. Einstein'ın görelilik izafiyet kuramının bu dönemde yine popüler olduğunu görüyoruz. En önemli gelişmeler Rönesans'ta bilim adına arkadaşlar astronomi ve fizikle ilgili yapılmıştır. Şimdi bilime farklı yaklaşımlara bakacak olursak, yani bu felsefe bilime nasıl yaklaşmış ona bakacak olursak iki farklı yaklaşım karşımıza çıkar arkadaşlar. Ürün olarak bilim, bir de etkinlik olarak bilim. Yani birileri bilime üründür diyecek, birileri de etkinliktir diyecek. Peki ben bu iki görüşü nasıl ayıracağım? Şimdi ona bakalım. Ürün olarak bilimin bir diğer adı mantıksal pozitivizm olarak da karşımıza çıkabilir ya da klasik yaklaşım. Bunlar diyorlar ki bilimi anlamak için bilim insanının ortaya koyduğu, bilim adına ortaya konan ürüne bakmam lazım. Yani sonuca, sonucunda ortaya ne çıktığına bakmam lazım. Bilim olmuş, bitmiş ve tamamlanmıştır. Metafizikten arındırılmalıdır. Bilimin metafizikle bir işi olmamalıdır. Yani işte ruh gibi, ölümden sonra hayat gibi, tanrı gibi bilimle açıklayamayacağım şeyler metafiziğin ilgi alanına girer. İşte bunu ayırmamız gerekir bilimden diyorlar. Bilim insanları toplumdan, dolayısıyla işte toplumun kültüründen, değerlerinden, ahlakından, yani bütün çevresel koşullardan bağımsızdır. Bilimsel araştırma yaparken bunların herhangi birinden etkilenmez diyor. Kimler diyor? Carnap ve Reibach bu görüşün temsilcileri arkadaşlar. Ürün olarak bilimin bize söylediği şeyler bunlar. Etkinlik olarak bilime gelecek olursak, etkinlik olarak bilim bir kere klasik yaklaşıma, yani ürün olarak bilim yaklaşımına tepki olarak ortaya çıkmıştır. Diyor ki bu arkadaşlar, bilim dediğim şey bilim insanlarının ortaya koyduğu bir etkinliktir. Dolayısıyla ürün olarak bilimde biz direkt sonuca odaklıydık. Burada da daha çok süreçte neler yapıldığı, süreç odaklı bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Bu arkadaşlar diyor ki Bilim insanları içinde yaşadıkları toplumdan, toplumun kültüründen, değerlerinden ve ahlakından bilimsel çalışmalar yaparlarken etkilenirler. Çünkü onlar da birer insan ve bir toplumda yaşıyorlar. Dolayısıyla bunlardan etkilenmeme ihtimalleri yoktur. Bağımsız değildir diyorlar. Tam tersi bir şekilde. Thomas Kuhn çok önemli bir temsilcisi. Thomas Kuhn diyor ki bilim birikimsel olarak ilerlemez. Bilim devrimsel olarak ilerler. Nasıl devrimsel? Bilimsel devrimlerle ilerler. Peki bilimsel devrim nasıl olur? Paradigmaların değişmesiyle olur. Paradigma ne ki? Paradigma arkadaşlar bakış açısı demek. Yani bir bilim insanı olduğunuzu düşünün. Bir bilimsel araştırma yapıyorsunuz. O araştırmayı yaparken ne taraftan nasıl yaklaşmayı tercih ettiğiniz paradigmadır. Yani sizin bakış açınız. Bakış açısı doğrulanamaz, yanlışlanamaz. Dolayısıyla genel geçerliği yok bunun. Hani doğrulanıp yanlışlanıp test edebilme gibi bir durumumuz yok. Gerçekliğin belli ilkelerle algılanmasına yardımcı olur. Paradigma bu işimize yarar. Peki bu ikisi bilime, felsefenin nasıl yaklaştığını söyleyen görüşlerdi. Şimdi bilimsel yöntemin aşamalarına bakacağız. Yani bu bilim insanları bilimsel araştırma yaparlarken neler yapıyorlar? Aslında buna olguların saptanması ya da problemin belirlenmesi. Şimdi ben bunu anlatırken size bir örnek üzerinden gideceğim. Sosyal bilimlerden bir örnek verelim. Diyelim ki işte sosyolojik bir araştırma yapıyor olalım. Eşcinsel bireylerin toplumsal kabulü. Ne yaptım? Problemi saptadım. Sonra bu problemden sonra gözlem yapacağım. Ne yapacağım? Niğde'de yaşadığım şehirde kaç tane eşcinsel birey var? Bunlar nerelere gidiyorlar? Nerelerde yaşıyorlar? Ne yiyip ne içiyorlar? Arkadaşları var mı? Vesaire gibi bütün böyle onlarla ilgili bilgiye sahip olmaya çalışıyorum. Gözlem aşamasındayım. Gözlem aşamasından sonra bir hipotez, yani arkadaşlar sayıltı. Yani test edeceğim bunu ben. Bunu araştıracağım. Diyeceğim ki Niğde şehrinde yaşayan eşcinsel bireylerin toplumsal kabul oranları düşüktür. Bu benim hipotezim. Ne yaptım? Böyle olduğunu varsaydım ve bunu ölçmeye çalışacağım. Bu hipotez. Sonra bunu ölçebilmek için ne yapmam lazım? Deney aşamasına gelmem lazım. Deney için de anket oluşturdum elimde. Atıyorum anketlerle deney aşamasına geldim. Yani hipotezimi deniyorum. Anketleri yapacağım o bireylere. Sonucunda da elde ettiğim veriler olacak. Elde ettiğim veriler neticesinde benim hipotezim ya doğrulanacak, kuram olacak ya da yanlışlanacak, bambaşka bir şey ortaya çıkacak. Yine bu haliyle kuram olmuş olacak. Yani teori.
Yani daha yasa olmamış, büyümemiş ama böyle bir araştırma yapılmış ve sonucunda böyle bir şey doğrulanmış. Bayağı genel bir araştırma neticesinde onu artık kuram, teori olarak kabul etmişiz. Artık en son aşaması da bu işin yasalara dönüşme aşamasıdır arkadaşlar. Bilimsel yöntem bu gibi aşamalardan geçer. Bilim felsefesiyle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki derste dediğim gibi artık 11. sınıf konularına geçeceğiz. Yüzyıllardan bahsedeceğiz. Daha farklı bir şekilde ele almaya başlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.